Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi bugün Milli Eğitim Bakanımız Sayın Mahmut Özer T R T Haber'e canlı yayın konu olacaktı. Saat on üç sıfırda canlı yayın konu oldu arkadaşlar. Ve bu canlı yayında önemli açıklamalar yaptı. Hemen bu açıklamaları sizlere aktarmak istiyorum. Kaç sınıfta eğitime ara verildi sorusuna bir haftada sekiz yüz elli bin sınıfın yüz doksan sekizinde yüz yüze eğitime ara verildi. Vaka nedeniyle tatil edilen hiçbir okul yok. Evet, okullar tam anlamıyla kapanmadı. Sadece bazı sınıflarının eğitime ara verdiğini söylemiş Milli Eğitim Bakanımız. Evet, açıklamaların devamında okullar açık kalmaya devam edecek ama şunu yapacağız. Bir ay sonra bilimsel veriler değiştiği zaman tedbirlerimizle ilgili güncelleme yapacağız. Okulların açılması için her türlü önlemi alarak süreci devam ettireceğiz. Okulların kapanması son seçenek bile değil. Problemin olduğu okulda ikili eğitime geçilebilir. Milli Eğitim Bakanımız bir ay sonrası için yeni güncellemeler, yeni düzenlemeler gelebileceğini söylemiş arkadaşlar. Tabii ki bunlar için de şu an için okulların kapanması olmadığını Milli Eğitim Bakanımız söyledi. Fakat uzaktan eğitim olabilir arkadaşlar. Yani derslerimizin bir kısmını okulda işlerken bir kısmını uzaktan işleyebiliriz. Ya da bazı sınıf kademeleri okula gitmeyip uzaktan eğitimle dönemi bitirirken bazı sınıf kademeleri, örneğin sekizler, on ikiler okula gidebilir arkadaşlar. Bakalım bir ay sonrası için önümüzdeki süreçte neler neler olacak. Biz bunu Dalgalı Gündem kanalı olarak yakından takip edip sizlere aktaracağız arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanımızın açıklamaları bu şekildeydi. Yeni gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.